Efendimiz'i Muhammed Hüseyin hocamızı dinlemeleri için çevreme çağrıda bulunuyorum. Bunu yapmalı mıyım ya da nasıl yapmalıyım?
Hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Evet. Her konuda hayra vesile olmaya çalışmak gerekir. Nerede olursak olalım, kiminle beraber olursak olalım, evet, Rabbimizin hesabını yapıyoruz, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu unutmuyoruz. Dolayısıyla Rabbimize davet ediyoruz. Davet ettiğimizde, biri bizim davetimize icabet ederse, o oradan kazandığında biz de onunla beraber kazanmış oluyoruz. Çünkü hayra vesile olduk. Evet, bunu böyle yapmak gerekir, böyle anlamak gerekir. Mümin hesap adamıdır. Dolayısıyla ebedi hayatının hesabını yapar. Her imkanı değerlendirip kazanmaya çalışır. Kazandırırken kazanır.